Ben hafta sonları gelip babamın yanında öğrendim.
Merhaba sevgili dostum, ben Hasan Akçay. YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün Ankara İskitler'deyiz. Muhteşem bir çöp şiş yiyeceğiz. Ömer ustamız özel bir çöp şiş hazırlıyor. Nasıl hazırlıyor? Özelliği nedir? İçeride beraber öğrenelim. Buyurun. Evet arkadaşlar, meşhur çöp şişçi Ömer Usta'dayız. Yanımızda kim var? Sen kimsin?
Emre.
Emre, sen ne iş yapıyorsun burada?
Ben hep babamın yanına geliyorum. Babam çöp şiş yapıyor. Ben de gidip gele gele öğrendim. Hem okula gidiyorum <laughs> hem de çöp şiş yapıyorum.
Peki benim çöp şişimi sen yapar mısın?
Yaparım.
Güzel çöp şiş yapmayı biliyor musun?
Evet.
Nerede öğrendin? Babam mı öğretti?
Evet.
Siz...
Ben hafta sonları gelip babamın yanında öğrendim.
Ama okula da gidiyorsun değil mi?
Evet, okula da gidiyorum.
Tamam, kaça gidiyorsun sen?
6'ya.
6'ya gidiyorsun. Tamam. Ömer Usta maşallah senden öğrenmiş bu.
Evet abi, onu sabahları okul olmayınca getiriyorum. Cumartesi pazarları getiriyorum abi.
Tamam. Bizim çöp şişimizi o yapsın, olur mu? Tamam. Biz çöp şiş yapalım. Biz çöp şiş yapacağız arkadaşlar şimdi. Emre Usta bize bir çöp şiş hazırlar mısın?
Hazırlarım abi.
Hadi bakalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz Emre Usta? Çöp şişlerimizi attık üstüne.
Yağ atacağız.
Böbrek yağı atıyoruz, öyle mi?
Evet. Evet abi.
Şöyle üzerine böbrek yağımızı serpiyoruz.
Evet abi.
Emre Usta, senin elin lezzetli midir?
Evet abi, lezzetli.
Güzel yapabiliyor musun?
Yapabiliyoruz.
Hop. Evet arkadaşlar, Emre Ustamızın ellerinden muhteşem bir çöp şiş yiyeceğiz. Öyle mi Emre Usta?
Evet.
Ekmeği de koydun üstüne.
Evet.
Alevler çıkıyor buradan Emre Usta, nasıl olacak? Şöyle alttan göstereyim. Emre Usta yaktı geçti buraları ya. Emre Usta, bir şeyler söylemek ister misin bize?
Çöp şiş böyle oluyor işte.
Çöp şiş böyle mi olur diyorsun?
Babamdan öğrendim.
Babam mı öğretti sana çöp şiş yapmayı?
Evet, babam öğretti.
Tamam o zaman biz gidiyoruz masaya. Sen bizim çöp şişimizi hazırla, tamam mı? Ama güzel olmazsa söylerim, tamam mı?
Tamam, getir. Tamam.
Hadi, senin elinin lezzetine güveniyorum. Bir görüşürüz de bakalım Emre.
Görüşürüz. Herkese afiyet olsun. Herkesi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi meşhur çöp şişçi Ömer Usta'nın yanındayız. Ömer abi kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Çok şükür abi, uğraşıyoruz, çalışıyoruz ya.
Allah kolaylık versin abi. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Abi çöp şiş ekmek arası çöp şiş yapıyorum. Süt danasından.
Tamam. Seni bir tanıyabilir miyiz abi?
Tabii abi. İsim Ömer, çöp şişçiyim. 15 yıl oldu bu işi yapıyorum. İlkokuldan sonra bu işe başladım ve devam ettiriyorum.
Abi çöp şişlerini şimdi sen günlük mü hazırlıyorsun?
Evet abi, günlük. Günlük 700-800 şiş yapıyorum, 1000 şiş yapıyorum, 1500. Yani gidiş çıkıyor.
Günde 1000 şişe kadar çıkıyor öyle mi?
Zaten her ekmek arasına 5 şiş atıyorum.
Peki senin başka yaptığın bir şey var mı? Sadece çöp şiş mi?
Yok, tek kalem çöp şiş yapıyorum sadece. Hiç başka hiçbir şey yapmıyorum. Tek ürün, tek ürün.
Abi ekmek arası servis ediyorsun, başka?
Başka hiçbir şey servis yapmıyorum. Çatal, kaşık, bıçak, diğer hiçbir şey yok.
Sadece ekmek arası yapıyorsun abi.
Sadece ekmek arası.
Şöyle bir yakından gösterelim. Ekmeği de böyle güzel kızartıyorsun abi.
Evet, böbrek yağında kızartıyorum. Ekmeğimi alt taraf.
Böbrek yağında neden kızartıyorsun abi? Bir özelliği var mı?
Tabii ben süt danası kullanıyorum. Hepsi dana mahsulü olduğu için. Yani böbrek yağı lezzet katıyor yemeğe ayrıyetten.
Yani kuyruk yağıyla yapsan aynı lezzeti almaz mısın?
Aynı lezzeti alamam çünkü kuyruk biraz kokuyor. Dana eti kokmaz. Özelliği bu. Benim özelliğim bu.
Özelliği budur.
Tek kalem. Ha, şöyle 5 şiş atıyorum. Ha, şöyle.
Şöyle bu bir porsiyon oluyor değil mi abi?
Bir porsiyon böyle.
İçine başka bir şey koyuyor musun?
Soğan, domates, biber koyuyorum. Arkadaş yanında koyuyor.
Şöyle diğer tarafta. Evet, hazırlanış aşaması bu kadar. Ömer Usta şimdi bize de bir tane hazırlayabilir miyiz?
Tabii ya, ne demek. Ama bunu yedikten sonra her hafta İstanbul'dan buraya gelme bak. Yemeğe öyle lezzetli bir yemek yapıyorum bak, haberin olsun.
Yani diyorsun ki sen bunun tadına baktıktan sonra her hafta İstanbul'dan buraya gelirsin öyle mi?
Ya emin ol ki gelenler de oldu vallahi.
Her hafta değil de gelirler yani ama...
Yani ben 3-4 defa karşılaştım sırf bunun için geldiğimizi Kayseri'den. Yani ben çok karşılaştım gelenleri.
Vay be. Ben de çok merak ettim şimdi ha.
Bence sen de geleceksin gibi.
Hadi inşallah. Ömer abi sen saat kaçta açıyorsun dükkanı?
Sabah 10, akşam 10 çalışıyorum. Haftanın
Sabah 10 akşam 10. Hafta sonları değişiyor mu?
aynı, hafta sonu da aynı, hiç fark etmiyor.
Peki fiyat bilgisi alabilir miyiz abi?
Tabii ekmek arası 50 TL, içecekle 60.
İçecek ne seçersen mi yoksa?
O ne seçersen fark etmez. Yapayım.
Şöyle çektik. Bunun pişme süresi de kısadır değil mi abi?
Evet, küçük küçük et olduğu için yani büyük kuşbaşı değil, küçük küçük et olduğu için böyle yani pişme süresi hemen pişiyor.
Hı.
Çok geç kalmaz. Yani minik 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 takılır.
Yani özelliklerinden bir tanesi de küçük küçük doğraman öyle mi?
Evet, özellikle zaten bir tane söyle, zaten eti pamuk gibi, yani ateşi hemen içine çekiyor. Yumuşak olmasının sebebi de bu.
Evet.
Şöyle ekmeğimiz de tam istediğim gibi oldu ha Ömer abi.
Evet abi. Hep bir ayar çıkar bende ya. Öyle biri kızarmış, biri kızarmış. Hepsi aynı kızarmış şekilde çıkar.
Maşallah. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer ustamız bize muhteşem bir çöp şiş hazırlayacak. Biz de masaya geçelim, bekleyelim. Ömer abi, ben böyle senden muhteşem bir çöp şiş istiyorum abi.
Tamam.
Böbrek yağında çok güzel bir çöp şiş yiyeceğim. Ayda bir buraya geleceğim abi.
Tamam. Ayda bir de haftada bir gelirsin. Ben sana öyle söyleyeyim.
Haftada birinin garantisini veriyorsun öyle mi?
Garantisi veriyorum yani. Kesinlikle iki haftada bir gelirsin ya da arkadaşına önerirsin. Öyle lezzetli.
Tamam. Zaten arkadaşlarımıza önermek için buradayız abi.
Tamam.
İnşallah beğeniriz. Herkese de tavsiye ederiz.
İnşallah abicim.
Biz masada bekliyoruz abi.
Tamam, hemen gönderiyorum.
Tamam, kolay gelsin.
Ha, sağ ol, teşekkürler.
Evet Ömer abi, eline koluna sağlık. Şimdi bizim çöp şişi hazırladın.
Afiyet olsun abicim.
Biz senden şöyle bir şey istedik.
Evet, hazırladım.
Biz iki kişi yiyeceğiz dedik ama bir tane yiyeceğiz dedik. Şöyle bize sağ olasın böldün.
Evet, ikiye bölüyorum öyle.
Normalde şimdi buraya hani sadece çöp şişin tadına bakmak için gelmek isterlerse yine bu şekilde hazırlar mısın?
Tabii aynı hazırlarım öyle. İkiye bölerim bir tane. İki kişi mesela bir tane yiyor. İkiye bölüp veriyorum öyle tadımlık. Sana ama kesinlikle ilave istiyor yine.
Hı.
Peşinden bir tane daha istiyor.
Bir tane istiyor. Şimdi sen de isteyeceksin diyorsun yani.
Evet, isteyeceksin. Bana de öyle geliyor.
Hadi bakalım. Şimdi yanında bir de biber ikram ediyorsun abi.
Evet, yanında biber ikram ediyorum.
İçinde zaten şöyle hazırlanırken biber zaten koyuluyor.
Evet.
Domatesimiz var, yeşil soğanımız var. Doğru mudur abi?
Evet, aynen öyle. Evet.
Yerken de ben herhangi bir şey atmayayım. Direkt böyle yiyeyim değil mi?
Ya tuzu az olabilir. Ben biraz tuzunu az kullanıyorum.
Tamam, ben de az seviyorum zaten.
Evet, yani tuzu yani müşteri kendi karar verip şey yapıyor.
O zaman Bismillah diyelim, bir tadına bakalım abi.
Başta afiyet olsun abi. Bir başla sen.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi böyle yarım isteyen ister bir tane daha.
Bence de ister. Nasıl lezzeti?
Abi lezzeti çok güzel.
Afiyet olsun abi. Gerçekten de yani süt danasında pamuk gibi etimiz var. Pamuk gibi.
Sadece dana eti kullanıyorsun değil mi abi sen?
Dana eti kullanıyorum sadece. Herhangi hiçbir sos da yok et. Olduğu gibi atıyorum. Kendin gördün zaten.
Hı hı. Herhangi bir bekletme süresi falan var mı?
Bekletme süresi hiç yok. Et geliyor. Bir gün önce doğruyorum, dinletiyorum, saat şey yapıyorum. Tezgaha atıyorum.
Zaten yoğunsun abi.
Evet, yoğunum Allah. Şöyle zamanları bayağı bir yoğun.
Ben ertesi güne kalma imkanı yok zaten burada.
Yok zaten kalmıyor zaten, belli standart ekmeğim var, şişi var. O şiş bittikten sonra, ekmek bittikten sonra kapatıyorum zaten.
Sen bunu yaptığından beri hep böbrek yağıyla mı yaptın yoksa böbrek yağını sonradan mı buldun abi?
Yok, bunu yaptığımdan beri, çıraklığımdan beri hep bunu böyle öğrendim, böyle götürüyorum.
Sen de ustandan böbrek yağıyla öğrendin.
Ustamdan öğrendim böbrek, yani böyle devam ediyor.
Kaç sene oldu abi toplam?
Aşağı yukarı bir 15 yıl oldu ya tahmin ediyorsam.
15 yıl oldu.
15 yıl oldu.
15 yıldır bu lezzeti yapıyorsun sen.
Aynı 15 oldu, bu lezzeti yapıyorum.
Abi çok lezzetli.
Afiyet olsun abi.
Yani ben Ankara'da yaşıyor olsam, karnım tok bile olsa şöyle yarım gelirim, tadımlık alır giderim abi.
Zaten var öyle yapanlar da var yani tokum diyor ama bir tadımlık alacağım diyor. Bir yarın bir çeyrek çeyrek yiyoruz buna, çeyrek yapalım diyor.
Hı.
Veriyorum öyle.
Abi çok lezzetli. Şimdi biz arkadaşları fazla bekletmeyelim.
Afiyet olsun abi.
Ben bunu yemeye devam edeyim.
Tamam abi.
Arkadaşlar Ömer ustamız şimdi size fiyat bilgisini de versin. Orada verdik de belki duymayan olmuştur. Bir fiyat bilgisini bir daha söyleyebilir miyiz abi?
Ekmek arası 50 TL, içecek 60 TL.
İçecek ne isterseniz onu veriyorlar arkadaşlar.
Evet, ne istersen.
İster kola alabilirsiniz, ister ayran alabilirsiniz.
Hiç fark etmez.
Ne isterseniz onu alabiliyorsunuz. Şimdi biz afiyetle çöp şişimizi yiyelim.
Afiyet olsun.
Ömer abi bizi ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
Sağ ol abim, afiyet olsun. Siz de geldiğiniz için teşekkür ederim.
Sağ olasın. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.